Karşımızda şimdi arkadaşlar Samira ve Irelia var. Bunu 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 gönder. Dans eden damlacık güzel. Ahri'ye da Kennen çekersek ayrıca güzel olur diyecektim. Çektik mi? Terbiyesizler. Neyse gelsin. Ahri çeksek sürekli bununla kombolayarak inanılmaz şeyler yapabiliriz. Ama olmadı mı olmuyor abi.
Nereye kök salarsan orada ölürsün.
Güzel. Alabora çok iyi kart bu arada.
Döne döne savaşa.
Ne anlamı var?
Blokla. Şimdi tur bizde ya.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Direkt saldır. Bu kart bizim için kendi başına değerli.
Elim kolum bağlı.
Saldırmasından iyidir. Bloğa çıkarız.
Oley!
Güçlü bir şey oynarsa zaten Alabora atıp oynamasını engelleriz. Güzel olur. Yani Irelia falan oynarsa dümdüz trollemiş olur.
Unutmak için değil, hatırlamak için dans ediyorum.
Aa, 3 manadayız. Trollemiyor. Tamam, pas geç. Tamam, bana Irelia'yı bedavaya vermiş oldu arkadaşlar. Pas geç. Saldır kanki Irelia'yla da.
İhtiyar için savaşalım.
0 manada ver artı 1 artı 3'ü. 4 cana çıkacak, 2 vuracak. Büyü yaptığım için, elemental büyü yaptığım için de devlerin çarpışmasının mana bedeli 1 düşecek.
Başarmak zorundayım.
Gayet kafi. Verdim. Aynen kafasını verdi. Saldır abi. Bir hasar. Oğlum elde hiçbir şey yok bizim ya. Elin kötülüğüne baksanız arkadaşlar. Yani bunu geri gönderip kart çekmek de çok istemiyorum açıkçası. Çünkü sürekli kart geri gönder, kart çek muhabbetine dönecek bir şeyden sonra.
Değersiz olmak harika.
Ve bu çok hoş bir şey değil galiba. Bu kartları biraz savunmalarda oynamak istiyor olacağım. Ionia ve Noxus'ta oynuyor bir de. Kesme ihtimali de çok yüksek. Yani şu an sadece tek karttan oyun çevirmeye çalışıyoruz. Ahri verdin. Ahri. Tam yitip gidenler de fena değil.
Düştükleri yerden özgürlük filizlenecek.
Şimdi bak Alabora'yı atarsam oynayacağı bir sonraki kartın bedeli 2 artıyor olacak. Kilitle hadi. Ahri vermedi ya, hiçbir şey demiyorum. 5 mana. Estetik atış. Estetik atıştan da verim alıyor olacak. Hadi bir de bunu geri gönder. Bir kart çekebilelim. Yoksa darmaduman olacağız. Neyse, ağacın kalbi için mana var Allah'tan. Dans eden damlacık gene gelsin. Bir kere daha oynamayacağım. Turu bitir, saldırmayı unuttum. Şaka yapıyor bu oyun ya. Nexus'unu 3 iyileştir muhabbeti. İşimize yarayabilir. Bir de yavru peri versin.
Zaaf göstermemeliyim.
Herkese cesaret kazanmak da bir tık fayda sağlayabilir diye düşünüyorum.
Hadi ikisiyle de saldır. Çare gelmez ağlamaktan ayrılır mı?
Ruhunu görüyorum.
Et tırnaktan. Bunun bıçaklarını yapabilecek hiçbir şeyim yok arkadaşlar.
Bitti mi?
Ne yazık ki ne münasebet. Bu güzel ama yani iki tur daha bekliyor olmamız biraz üzücü tabii ki. Yani şunu sadece iki düşürebildik. Şaka gibi gerçekten. Okey, turu bitir. Çare gelmez. İlahi Söğüt fidesi çok iyi bu arada. Çok iyi değil, bayağı iyi. Yani durmadan can basıyor olacağız. Tekrardan ölümcül ahenkleri oynarsa da bu estetik atışlar biraz hoşlandır. Sen bunu blokla, sen bunu blokla. Bu kankim elimize bir geri gelsin. Bakalım nasıl olacak. Sürekli aynı komboyu yapıyor, farkında mısınız? Estetik atış, estetik atış, estetik atış. Aa, Kennen diye bir kart varmış. İnanamıyorum. Vay be. Yine şampiyon gelebiliyormuş. Önce bunu oyna. Hepsine bir cesaret kazandır. Ardından dans eden damlacık gelsin abi. Bunun da 3'e 2 ya 4'e 3 falan olması gerekiyor. Bundan o kadar istiyorsun ha. Tamam. Hangi bunu geri gönder. Hayali bir kopyası gelsin. Sersemlemiş haliyle değil de normal haliyle geliyor. Blok oluyor. Bir tane daha kartım olmuş oluyor. 4, 5. Bunu bir kere daha oynarsam Kennen level atlıyor. Bu da Irelia'sını elinden almamız anlamına geliyor. Kilitle. Damlacık gelsin. Şimdi Kenan dayımız level atladı, tamam mı? Biraz manasını bitirsin istiyorum. Bu bundan sonra bize deli gibi kart oluşturuyor olacak. Gel birader. Kennen ama koruyamayabiliriz. Ama Kennen'ın büyüleri bizim için değerli.
Bunun sırları bende.
Bir de 2 vuracak. İşaretleyelim bakalım. Öldü mü Kennen? Fırtına işareti gelsin. Gölge geçişi var. Sıkıntı yok. Bunların da mana bedeli düşmeye başlayacak. Çare gelmez ağlamaktan ayrılır mı? Et tırnaktan. Hiçbir şey ifade etmedi gerçekten. Bir Kenan dayımız daha. Bedeli 8 ve bilmem ne olan çok kötü kartlar. Devlerin çarpışması gelsin.
Rüzgar ve gümbürtü.
Devlerin çarpışmasını oynayalım. Elindeki ilk yatsıma, yani büyü engelleme kartını bir almış olalım. 4 mana.
Aa, eğer yapmıyorsa çok iyi. Ve bize mükemmel kartlar verdi. Bilmeyenler için oynadığımız kart şu, iki tane devasa birim çağırıyor. Devasa da şu, can ya da güç değeri 8 ya da üstü olan kartlar. Bunları verdi. Bu da her şampiyondan birer tane çekmenizi sağlayan o mükemmel kart. Ahri kankam gelsin.
Rüzgar nereye götürürse şimdilik.
Bir de şampiyon çağırınca arkadaşlar silahlanıyorsunuz.
Burada bizi nasıl dehşetler bekliyor?
İki fıçkı.
Ne olursa olsun birlikteyiz.
Şöyle yapalım. Bloklayınca da elimize çağrıldığında, karşılandığında veya saldırdığında.
Çiçek.
Şimdi kral şöyle olacak.
Ay ışığına iki adım. Sessiz bir ölüm.
Bu şekilde bir saldır.
Nefes al.
Şimdi fırtına işaretini buna yapacağız. El çok dolu olduğu için arkadaşlar. Ele geri giderken sıkıntı yaratacağı için bu böyle oluyor. Eğer bunları yaparsak Kenan dayımızlık bir problem yok. Bu defa bu ölecek ama bu ölebilir. Yer tertemiz oldu. Çünkü bundan sonra biz bundan oynamaya başlayacağız.
Ben avcıyım. Vastayayım.
Güzel.
Bunca kayıp.
Kart çektiği için kendi var ya yalan oldu. Bir sonraki kartımız yalan olmasın diye <laughs> arkadaşlar. Kenan dayım geliyor.
Yağmur, şimşek ve bulut ustasıyım.
İnşallah bu fırtına işaretini bir düşmana. Turu bitir. Alabora. Anadolu, Anadolu. Kanki hemen bunu geri gönderiyoruz. Eline. Saldıramıyor. Diğer turda oyun bitiyor. Bu kadar. Bir düşmanı geri gönderiyorsunuz. Rakibin oyuncağı bir sonraki birimin bedeli 2 artıyor. Yerde blok yok. Diğer tur ben direkt saldıracağım. Ne yapacak? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamayacak arkadaşlar. Ahri'yi bu defa en sona koyacağım çünkü el çok dolu olacak. Gerek yok. Hayali kopyası. Gerçi bir Ahri daha olabilir. Ama artık sur verdi diye düşünüyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Bir de tam şu an ekranda büyük ihtimalle benim diğer kanallarımı görüyor olacaksınız.
Pes ettin değil mi?
Görmüyor olsanız bile yorumlarda mutlaka olacaktır. Bu yüzden sizden ricam lütfen o kanalları da takip ediyor olmanız ki bu sayede bir şeyler yapabilirim.
Bu ne ya? İnsanlar bize affedersiniz de istek atıp atıp geri gönderiyor. AFK bıraktı. <clears throat> Ama yapacak bir şey yok. Vallahi sıkıldım. Bilerek yapıyor ki kaybedeceğini anladı. Şimdi çıkıp gidecek. Buraları kessem mi acaba? Ya da gerek var mı? Antalya niye bu kadar çok sıcak ya? Vallahi. Bir de arkadaşlar bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bazen sadece hani kendi zihnimden dolayı inanılmaz yoruluyormuşum gibi hissediyorum ya. Acaba bazı şeyleri boş verip bu kazanma hırsından vazgeçsek dünya nasıl olurdu? Benim gerçekten merak ettiğim bir olay. Harbiden merak ettiğim bir olay. Dans eden damlacık. Şöyle olacak.
Al sana fırtına.
Ahri öldürmesin diye mecbur yapacağımız bir şey bu. Çünkü el görmüş olduğunuz üzere ağzına kadar dolu. Bu destenin güzel yanı bu. Destesi kart sıkıntısı çekmiyorsunuz. Ama erken aşama gerçekten biraz darma duman ediyor olabilir. Yani gerçek anlamda iyi kartlar çekmeniz gerekiyor. GGVPS. Gerçekten GGVPS.
Doğanı bu.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Bir daha girelim bu desteğiyle. Karşımızda şimdi arkadaşlar Lucian ve Hecarim var. Şimdi bu bak sıkıntı yaratabilecek bir şey. Bu defa bunları göndereceğim. Bulutların gazabı kalsın. Ümit de çekmemiz lazım bu adama karşı. Çektik mi? Bak çektik. Güzel. Dans eden damlacık değil de yitip gidenler şu an için gelebilir.
Doğa yaptığımız bu benim işim.
Yitip gidenler arkadaşlar Kennen ve Ahri için inanılmaz iyi.
Ormanın hiddeti.
Çünkü vuruş yaptıktan sonra direkt geri gidiyor. Bu adam bize bir anda tek atmazsa hiçbir sıkıntımız yok. Biraz safe gideceğiz gibi gözüküyor. Şimdi yitip gidenler gelsin. Bunda mecbur bunu takaslıyor olacağım ben.
Yaşamayanlar için yaşıyorum.
Yani yapacak çarem yok. Çünkü Kutlu'dan inanılmaz verim alıyor olacak. Okey, turu bitir. Abi el neden bu kadar kötü? Dans eden damlacık da gelsin. 3 hasar, 3 hasar, 3 hasar.
Peşimden ölüm mü geliyor, huzur mu?
Bunu oynayabiliyorken tekrar oynuyor olacağım. Bunları ne kadar hızlı level atlatırsak o kadar iyi.
Biraz saklan, sonsuza kadar koş.
Kennen bak 3'e 5 oldu. Güzel. Ahri artı. Dans eden damlacık bizim için şu an tek yeterli durum. Alabora. Eğer Alabora'yla ben Ya da Ahri gelsin.
Neden korkuyorsun Ahri?
Neden korkuyorsun Ahri?
Sıkıcı insanlardan, meraklısınlardan.
Eğer sadece böyle yaparsa hatta karşılaşmaya geç bile diyebiliriz. Olmak gerekirse. Pas geç. Bak bununla saldırmıyor. Acaba niye saldırmıyor? İlahi Söğüt Fidesi. Şöyle yapıyor olacağız.
Sessiz.
Yasını tutacağım.
İki tane kart çekmek istiyor olacağım. Direkt 4 olacak zaten. Ahri ölmediği sürece sıkıntımız yok. Navori casusu da güzel. Güzel değil, bayağı iyi bu arada. Şunu var ya keşke geri gönderebilsek ya. Yitip gidenler tekrar gelsin.
Dikkat et, avın seni tüketmesin Ahri.
Bu defa yeri biraz doldurmak zorundayız.
Tüketmesini isteyen çok.
Bunun ligi yüksek ya. Ya ligi yüksek ya oynamayı biliyor diyecektim.
Yine tehlikeye dalacağız.
Ligi yüksek gidenler. Şimdi Ahri level atladı.
Ben avcıyım.
Bu saatten sonra geri gönderdiğimiz her şey arkadaşlar manamızı bir azalıyor olacak.
Vastayayım.
O yüzden korkmaya gerek yok.
Yavaşsın.
Ve burada gerçi el güzel ya. Dans eden damlacık gene gelsin. Yitip gidenler de gelsin.
Demek yolunu seçtin.
Söz seninkiyle kesişmeyecek.
16. Bak şimdi 3'e 2 geldi ya. Yer bir anda çok kilitlenebilir. Rakip açısından. 3 serbest kalmış bu. Tamam, problem değil. Hemen bunu geri gönderelim.
Seni koruyacağım saygıdeğer ruh.
Kopyası gelsin. Yer inanılmaz dolu olacak şu an. Şimdi kanki sen bunu alırsan tamam mı? Birebir bunu blokladı diyelim. Bir de bunu blokladık diyelim.
Bir avcı geliyor.
Yeterli bence. Eldeki kartları bilerek vermeyeceğim. Sıfıra bunu oynayıp tekrar ilahi söğüt fidesi oynayabiliriz. Ya da ilahi söğüt fidesini sonraki tur oynayabiliriz. Full sıyrılgan olduğu için 3, 6, 9, 12. Oyun bitebilir bile burada. Tekrar silahlanmaması lazım sadece adamın. Eğer öyle olursa direkt alabora atıyor olacağım ki saldıramasın. Okey, pas geç. Bir sonraki saldırıda fena sıkıntı yaşayabiliriz. 3, 6, 9, 12.
Koşsana.
Umut ediyorum ki intikam yoktur elinde. Varsa kaybettik. Bence yok abi.
GGVPS. Destenin mantığını anladınız değil mi? Sıyrılganları bloklayamıyorlar. Ahri de herkese vurduğu için, yani herkes adına vurduğu için Ahri'ye verdiğiniz bufflar kalıcı oluyor ve direkt kazanıyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarıma da mutlaka bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.